Nefes alamıyorum.
Az kaldı.
Arabanın içi çok havasız.
Saçmalama.
Durdurun aracı.
Saçmalama.
Nefes alamıyorum diyorum size.
Öffnet seinen Knopf vom Hemd.
Hallo?
Sir, ich glaube, wir haben ein Problem.
Was für ein Problem?
Herr Yıldırım hat ein gesundheitliches Problem. Er hat Probleme beim Atmen.
Hallo, hallo, was ist da los?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Araçta bir sorun var.
Teslimatta bir sorun var, atlayın. Çabuk çabuk.
Wir brauchen sofort einen Krankenwagen.
Karargah, nakilde sorun çıkma ihtimali söz konusu. Arabanın nerede olduğunu görebiliyor musunuz?
En son tespitimiz yaklaşık 4 dakika önce Denep sapağında oldu.
O arabanın nerede olduğunu hemen tespit ediyorsunuz. Anlaşıldı mı? Yönlendirme bekliyorum.
Emredersiniz başkanım.
Was passiert da?
Antwortet! Hört ihr mich? Antwortet mir gefälligst!
Aracın yerini tespit ettik.
Yönlendirin bizi.
Çok yakınsınız. Sadece 5 kilometre var aranızda. İlk sapaktan sağa.
Jetzt antwortet doch! Macht die Tür auf!
Mach die Tür auf, sag ich!
Çok az kaldı. İlk sapaktan sola.
Evet, birazdan görmeniz gerek.
Minibüsü bulduk. Derenin kenarında. İçeride mi?
Gitmiş. Burayı kan gölüne çevirip gitmiş.
Uzay! Minibüsü görmüyor musunuz? Bu adam nerede? Nereye kayboldu?
Başkanım minibüsün sadece ön kısmını görüyoruz. Arka kısmı görüş alanımızın dışında.
Bulun şu adamı hemen Uzay, bulun!
Emredersiniz başkanım. Gürcan, bize şu yolu gösteren kameralar lazım.
Bakıyorum, bakıyorum.
Belliydi. Böyle olacağı belliydi.
Alo, Yıldırım kaçmış. Ne yaptınız zannediyorsunuz siz?
Biliyoruz Halit Bey. Sakin olun. Gerekli önlemleri alıyoruz.
Habt ihr den Standort ermittelt? Ist die Polizei schon eingeschalten?
Wir sind in Kontakt mit der Polizei. Kontrollpunkte werden erstellt.
Los, alle in die Wagen rein!
Bu. Şu araca binen o değil mi?
Evet bu. Güzergah üstündeki kameralar Gürcan. Yıldırım'ın bindiği aracı tespit ettik. Sadece 3 kilometre ilerinizdeydi.
Nerede şu anda?
Güzergah üstünde aramalarımız devam ediyor. Siz aynı istikamette devam edin.
Anlaşıldı.
Kamera 4. Polis çevirmesi var.
Başkanım, ilerinizde polis çevirmesi var.
Bir hareketlilik var gibi.
Dur. Çevirme var.
Er haut ab, schieß! Achtung, Gegenfeuer!
Çatışma çıktı. Polislerle araç arasında çatışma çıktı.
Başkanım.
Olay yerine intikal ettik. Çatışma devam ediyor. Yaklaşmayın, uzak durun.
Die Luft ist rein. Los, los! Lass nachschauen. Seid vorsichtig. Es ist keiner da. Er ist abgehauen.
Başkanım Yıldırım orada mı?
Negatif. Yıldırım yok.
Kameralar. O adamı bulmamız lazım. Kameralara bak.
Ne kamerası Uzay? Etraf olduğu gibi orman, ne kamerası?